Anketler harekete geçirdi. Erdoğan'dan erken seçim hamlesi. Erken seçim tartışmaları sürerken AKP'den flaş erken seçim hamlesi geldi. Parti içinde uzmanlardan oluşan bir ekip belediye belediye incelemelere başladı. İl il anket sonuçları da masaya yatırıldı. Pandemi süreci, ekonomik sıkıntılar, doğal afetler derken muhalefet AKP iktidarını erken seçim yapması köşeye sıkıştırdı. AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçimler için 2023 işaret ederken açıklanan birçok anketin aleyhe çıkması AKP'yi harekete geçirdi. Uzmanlardan oluşan bir ekip AKP'li belediyelere incelemelere başladı. 3 gün boyunca incelemeler yapan ekip belediyenin seçim öncesi vaatlerini takip alıyor. Vatandaşlarla temasların da kurulduğu incelemelerde aynı zamanda il il anket sonuçları da masaya yatırılıyor. Yapılan çalışmaların ardından hazırlanan rapor AKP Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki'ye sunuluyor. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre bugüne kadar Adıyaman, Ağrı, Giresun, Samsun, Malatya, Sivas ve Trabzon'un da aralarında bulunduğu 22 şehirde incelemeler tamamlandı. İncelemelerin ardından belediyelere giden Özhaseki, uzman arkadaşlarımız dışarıdan bir göz olarak şehrin röntgenini çekiyor. Daha sonra biz de problemleri dinleyip çözüm bulmaya, yol göstermeye çalışıyoruz dedi. AKP'nin belediye belediye başlattığı incelemeler erken seçim hamlesi olarak yorumlandı.